Dayı şimdi bunu herkes kolay kolay yapamıyor. Böyle ocakta mocakta. Aslında çok da basit yani, şurada açıklaması var veya bunu aldığınız kişiler yani büyük ihtimalle izlemişsinizdir nasıl yaptıklarını ama yapamıyorsanız yine de kolay, çözümünü göstereceğim. Şimdi bunun bir ölçeği şurada yazdığı gibi 50 gram. Yani 50 gramında şu kadar var. Hemen hemen ortalama bir insan 75-100 kullanırsınız diye tahmin ediyorum. Şimdi bir neyse, video kesildi. Şimdi şuradan bir amına koyayım bir saniye. Şimdi şuradan dolu tepelerini bak şöyle çıkardım. Hemen hemen bir 50'den fazla bu. Kaynar su koymayın. Kaynar su topaklandırır. Yani güzel olmuştur. Ondan sonra şimdi işin püf noktası, en temeli. Şimdi bu bardak 475'lik. Tabi teraziniz var mı bilmiyorum. Teraziniz varsa ölçersiniz ya da ortalama bir su bardağı. Yani şunun yarısı kadar olanlar 200 milim. Bir bardak 200 milim. İki bardak işte hemen hemen. Bunu da tam doldurmayacağım. Çok sulu olması daha sıkıntı. Onu şimdi anlayacaksınız. Bu hemen hemen 375 yeterli olur. Çünkü şöyle ki bakın bir ölçek 200 milim, iki ölçek 400 milim. Abartmaya gerek yok. Bunun püf noktası budur. Şimdi ben size göstermeye çalışıyorum da bunu ben nereye koyacağım? Çok dümenden bir şey oluyor. Şöyle koysak. Bu arada şunu da göstermeden olmayacak. Ocağı, o elektrikli ocak ama şey yapın. Kısık ateş. Bunun 3 oluyor. 9'a kadar var, öyle düşün. 3, 9'u da 3. 3'te 1'e yani çok olmasın. Ortanın da kısı düşük ateşte. Şimdi döktüğünüz zaman şu kıvama gelecek zaten. Ama bunu yoğun olarak karıştırın. Yani bu bence bir kıvam alsın, göstereceğim. Direkt zaten kıvamlaşıyor. Nesquik gibi böyle bir kokusu var. Böyle hafiften belli etti kendini. Çok yoğun da değil. Bu ışığı açalım.
Önce bir orta ateşe aldım. Önce bir kıvamı alsın. Sürekli böyle karıştırın, bakın rengi üstüne geliyor. Ya bu arada şahsen ben çok hoşlanmıyorum. Biraz kıvam aldı bakın. Bunu sürekli karıştırın yoksa altı yapışır. Böyle olmaya başlayınca altını tekrar en kısık dediğimize getiriyoruz. Böyle eğer böyle yaparsanız, denediğim için biliyorum. Adı nedir? Böyle parça parça oluyor. Bu birazcık karışmıyor cidden. Markettekini tercih ederim açıkçası. Pek hoş bir ya şey yaparsanız güzel olabiliyor. İçine biraz bal da fıstık ezmesi falan katıyorum. Ya da protein tozu varsa. Gariban olduğumuz için yok. Ya her türlü topaklanıyor. Minimuma indirmeye çalışıyoruz. Kaynar su dökmeyin. Dökerseniz kötü olur. Biraz uzun bir saçma bir video oluyor. Neyse. Bunu sıcak yemezsiniz herhalde. O kadar salak değilsiniz. Sıcak mama gibi. Zaten normalde de mama gibi. Soğuk yiyin. Yani kaba koy. Bir 5, ortalama 5 saate yakın beklesin. Dinlenmiş gibi oluyor. 5 saat de abartı oldu amına koyayım. Böyle 1 saat, 2 saat geçiyor zaten, o dinlenmiş oluyor. Meyve koyarsanız falan. İşte bu böyle kıvam alacak diyelim. Tahta kaşıkla. Çok kötü kokuyor ya. Ya Ocean'ın bilemedim. Fiyatı da ucuz değil bu arada. 89 bildiğiniz kodlarla 80 miydi? Aynen 80 ya da 81. Pek de ucuz sayılmaz aslında markettekilere göre. İşte bitti. Şu an kıvam. Şöyle daha düzgünce gösterelim. Aman koyayım. İşte bu. Kıvam bu. Ondan sonra şunu tekrar böyle bir stand kurdum, onu göstereceğim birazdan. Şunu bir yerleştirelim kabımıza. Hoppa. Bu ne lan böyle?
Yani pilav yiyemiyorsanız kolay bir sindirim kaynağı. Antrenmandan bir yarım saat 45 dakika önce de yiyip post bir nevi pre öğün yapabilirsiniz, daha kolay sindirmesi. Çünkü karbonhidrat emilimi daha hızlı olduğu için güzel bir enerji verir size. Şahsen ben hiç yapmıyorum. Vaktim olmuyor. Ama tavsiye ederim. Ama buna pek ısınamadım. Biraz zoraki bitsin diye yapıyorum. Diğeri mesela daha güzel kıvam alıyordu bu. Aslında bu da güzel kıvam alıyor ama bunun tadını ısınamadım biraz da, o yüzden kötülüyorum. Ya aromalı ama pek aroma demeye bilmiyorum. Bakın kıvam gözüküyor mu? Tamam, kıvam bu zaten. Şimdi ben bunun içine biraz bal, biraz fıstık ezmesi koyacağım. Sonra buzdolabına atacağım. Olay bu kadar yani. Kolay bir şey. Yani hepiniz yapabilirsiniz. Sandım da şöyle bir şey düştü, içine koydum. Neyse. Başka bir şey, yulaf vesaire olur böyle kolay yapılır, her şey yapılır, kolay yapılır. Bir şey isterseniz aynı şekilde yapabiliriz. Şöyle kapatalım bunu da.